Fizikte yeni bir sayfa. Holografik evrenin kapıları aralanıyor. Holografik evren, üçüncü boyuttan ikinci boyuta yolculuk ve kozmik sırlar. Çeyrek yüzyıl önce fizikçi Juan Maldacena, üç boyutlu bir evrende yerçekimi ile evrenin iki boyutlu sınırındaki kuantum fiziği arasında ilginç bir holografik bağlantı olan ADS-CFT örtüşmesini öne sürdü. Maldacena'nın keşfinden çeyrek asır sonra bile bu uygunluk şu aşamada sadece bir varsayımdır. Evrenin doğası hakkında doğru gibi görünen ancak henüz kanıtlanmamış bir ifade. İçinde yaşadığımız gerçekliği tam olarak yansıttığına dair şüpheler bulunmaktadır. Dahası, gerçek evrende sınırlı bir faydası ve uygulaması olduğu düşünülmektedir. Yine de sadece görünüşü bile düşündürücü olmaktan çok daha fazlasını ifade ediyor. Holografide derinlemesine temel bir şeyler olduğunu, evrenin hacminin fiziksel özelliklerinin sadece yüzeydeki özelliklere tercüme edilebileceğini ve oradan öğrenilecek daha çok şey olduğunu söylüyor. Fizik problemlerini yeni bir dilde, hatta yeni bir boyut kümesinde ele alarak çözülmelerini kolaylaştırmak başka bir şeydir. Ne de olsa fizik, uygulayıcıların zorlu problemleri çözmek ve bir sonrakine geçmek için kullandıkları bu tür matematiksel hileler ve oyunlarla doludur. Ancak ADS-CFT örtüşmesi ve temsil ettiği daha genel holografik ilke, matematiksel bir meraktan çok daha fazlasıdır. Buradaki temel amaç, yüzyıllar boyunca sadece bir başka doğa kuvveti olarak kabul ettiğimiz yerçekimini tanımlamaktır. Ancak kütle çekimi, kuantum inatçılığının ötesinde bile tüm kuvvetler arasında tek başına ve benzersizdir. Yerçekimi, kozmostaki her bir varlık tarafından yayılan ve hissedilen tek kuvvettir. Kütlesi olan her şey, enerjisi olan her şey, etrafında kütle çekimsel bir etki yaratır. Aynı şekilde kütlesi, enerjisi, varoluş dediğimiz şeyi olan her şey de bu çekim etkisine karşılık verir. Kepler gök cisimlerinin hareketleri hakkında özel bir şey fark etti ve bu hareketleri dünyadaki yaşamlarımızla ilişkilendirmekte haklıydı. Newton, onu bir kuvvet olarak tanımlamakta haklıydı. Tüm yaratılışı birbirine bağlayan bir dizi görünmez ip olarak etiketledi. Einstein, yer çekimini itme ve çekme olarak değil, uzay zamanın kendi dokusu olarak tanımlamakta haklıydı. Holografik ilke, bir kara deliğin yüzeyine ve gizemli içeriğine veya sicim teorisi ile kuantum fiziği arasındaki ilişkiye uygulansın, bize yerçekimi hakkında anlamlı bilgiler veriyor. Ancak Einstein bize yerçekiminin ne olduğunu çoktan öğretti. O sadece bir kuvvet değil, uzay zamanın kıvrımları ve kırışıklıklarıyla karşılaştığımızda canlı varlıkların deneyimlediği doğal bir tepkidir. Kuantize edilmiş bir yerçekimi teorisi bulmayı başaramadık. Bir kara deliğin sınırında gerçekte ne olduğuna dair bir açıklamamız yok. Ancak kuantum gezintilerimizde fiziksel, üç boyutlu varlıkların tam olarak göründükleri gibi olmadıklarını öğrendik.
Aslında daha sığdırlar. Kara delikler gerçekten de tam genişliklerinden ziyade sadece yüzeyleri, sınırları, kenarları ile tanımlanabilirler. Ve aynı mantık zincirini uyguladığımızda holografinin kuantum yerçekimi bulmacasının hayati bir bileşeni olduğu, ADS, CFT yazışması ve sicim teorisi zaferine giden potansiyel bir yol ortaya çıkar.